Hocam hemen bir görüntülü soru alıp reklama gireceğiz.
Peki.
Selamünaleyküm hocam. Bir sorum olacaktı size. Amcamlar ailesiyle birlikte erkenden bir mezar yeri satın aldılar. Ben de bunu duyunca onlara şöyle dedim. Ee, bir oyuncumuz da zamanında böyle erkenden mezar yeri satın aldı. Ancak aldıktan iki ay sonra vefat etti. Halk arasında da şöyle bir söylenti var ya hani hocam. E, İşte erkenden alırsan ölüm seni çağırır, mezar seni çağırır. Hatta peygamberimizin de e, erkenden mezar yeri satın almayı yasakladığına dair ben bir söz hatırlıyorum. Bilmiyorum ne kadar doğru hocam. E, bunun bir gerçekliği var mıdır? Erkenden mezar yeri satın almamızın bize bir zararı var mıdır? Gerçekten ölüm bizi çağırır mı hocam? E, kaderimizi değiştirir mi bu anlamda? Bunu öğrenmek istiyordum sizden. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet hocam, ölmeden önce mezar yerimizi alabilir miyiz? Peygamber Efendimiz yasakladı mı hocam? Ben de hep almak istiyorum ama hocam. Öneriyor musunuz?
Her ikisi, her ikisi de caizdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinin nereye defnedileceğini söylememiştir. Ancak peygamberler nerede vefat ederlerse oraya defnedilirler dediği için Hazreti Ebu Bekir bu hadis-i şerifi hatırlamış ve Peygamberimiz vefat ettiği Hazreti Ayşe'nin odasına defnedilmiştir. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ayşe hep orayı kendileri için ayırmışlardır. Yani ölmeden önce mezar yeri bir anlamda tayin etmişlerdir.
Aynen, evet.
Ama insanoğlunun nerede vefat edeceğini Kur'an-ı Kerim bilemeyeceğini söylüyor zaten. Bu yüzden Peygamberimizin bu usulüne uygun olarak insan ölmeden önce kıyameti ne zaman diye sorana bile sen kıyamete ne hazırladın demiş. Mezara ne hazırladın ona bakacaksın. Mezar yeri ölene bulunur. Canlıyken zor ama ölene bulunuyor.
Öğrenelim.
E, kimse açıkta kalmaz. Ama nerede öleceğimizi zaten bilmiyoruz. Geçenlerde Balkan ziyareti yaptık. Sultan birinci. Murad'ın e, iç organları orada. Kanuni Sultan Mehmet'in iç organları işte bugün Sırbistan taraflarında. E, şimdi orada vefat etmişler. E, sonra getirilmiş, getirilmemiş e, ayrı bir konu. Bir, bir kısmını getirmişler ama Ashab-ı Kiram, Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri Medine'de benim mezarım şurası dememiş ki. Ta gelmiş İstanbul'un burada vefat etmiş doksan üç yaşında. Dolayısıyla o vefat etmesi sebebiyle neredeyse oraya gömün demesi peygamberin sünnetine uygundur. Ancak öyle bir çağda yaşıyoruz ki mezar yeri bulmak bile sıkıntılı. Annemin, babamın, kardeşlerimin, akrabalarımın dua okuduğu, yattığı yerler buralar. Ben de ölürsem buradan bir yer alayım, buraya gömün demesinde bir sakıncası yok.
Yok, evet.
Ee, peki çağırırlar mı? Mezar yeri alırsan seni çağırır mı?
Evet, kaderi değiştirir mi? Ölümün e, gününü değiştirir mi?
E, kader, kader şöyle değişir. E, kader normalde değişmez ama Muallak kader dediğimiz, kaza dediğimiz hadise senin yaptıklarına alakalıdır. Duanla, çalışmanla, tevekkülünle, ibadetlerinle, sadakanla, sıla-i rahimle bunlar alakası var. Dünyada sen işte emekli oldum ya da işi bıraktım, E L T'yi çektim dedin mi artık seni öbür tarafa çağırırlar. Yani <laughs> işin bitmiş zaten. O için insan sürekli bir feyza ferahute fensab. Bir işi bitirdi mi diğerine uğraşmak lazım. Dünyayı boş geçirmemek gerekiyor. Burada çünkü her bir ektiğin tohum ahirette sana bir meyve olarak, ağaç olarak, bahçe olarak geri dönecek. Her bir gün bizim için kıymetlidir.
Evet, inşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.